Adam olan adamın ya kafası çalışır, ya bileği. Ya da burası. Siz hangisini kullandınız bu sabah?
Nereden geldiklerini anlayamadık dayı.
Öyle mi?
Sen çok şeydin, yanaşamadık, diyemedik. Şafak sökerken bastırdılar. Biz de...
Dur orada dur. Ben çok neydim? Üç tane adam. Kumar meselesi yüzünden mekanımı bastı. Lan yerle bir etti. Adamlarımı haşat etti. Niye? Ben çok şeydim diye. Neydim lan ben? Neydim?
Dayı biz...
Ulan hangisi çalışacak ulan? Bilek mi? Kafam mı? Ağlıyor musun lan sen? Ağlama! Ağlama! Ağlama lan! Kalk lan! Kalkın lan hepiniz! Toparlayın lan buraları. Sonra gidin.
Ben nereye oturacağım?
Gel böyle.
Aranıza mı gireceğim?
Her ne olursa olsun bu azim, bugünkü vaziyetimden daha bütün bir mesele gibi geliyor. Ne ondan kurtulabiliyorum, ne de tamamıyla onun emrinde olabiliyorum.
Aranıza mı gireceğim?
Kitap okuyorsun. Niye?
Bugün değil mi düğün? Ne yapıyorsun burada? Korkuyor musun? Korkma. Mutlu olacaksın. Kenan iyi bakacak sana. Layık olacak. Benim gibi değil o. Hiç üzmeyecek seni.
Üzerse?
Bana geleceksin.
Niye?
Çünkü ben kırk yılda geçse seni seviyor olacağım.
Vazgeçmeyeceksin mi? Gelme. Gelme.
Bir şey var biliyorum. Var bir şey. Selma, hissediyorum. İstemiyorsun. Peki niye evleniyorsun? Bir şey var söyle. Geç olmadan söyle.
Çünkü... Çünkü Kenan bana tecavüz etti.